Evet, Süper Lig maçları için sıkı tedbirlerden bahsediliyor. Kalan sekiz hafta içinde e, takvim de belirlendi Nevzat. Detaylarını paylaştık. on iki Haziran'da tabii salgının e, seyrinde olumsuz bir gelişme olmazsa on iki Haziran'da maçlar devam edecek ve sezonda yirmi altı Temmuz'da tamamlanacak. Sağlık Kurulu'yla beraber koordineli olarak da bir takım tedbirlerden bahsediliyor. Senin yorumun ne? Öncelikle takvimi konuşalım istersen.
Umarım yani o gerçekleşir. İşte Avrupa'da işte Fransa örneği var.
Hı hı.
Dünyada işte bazı örnekler var. Ligin iptali söz konusu.
Hı hı.
Umarım biz o kısımda olmayız. İşte Almanya örneğinde olduğu gibi ligi oynatırız, devam ettiririz. E, hayatın bir şekilde normale dönmesi tabii. Yani eski normal tartışmaları, yeni normal tartışmaları falan var ama ben yine de futbolun oynanması taraftarıyım.
Hı hı.
Lig başlasın e, ve bunun için de şu an tablolar en azından başlayacağına işaret. Yani bu konuda biz de üzerimize düşeni yerine getirelim. Sadece beni ilgilendiren kısmı basın. Yani ben sonuçta basınım. E, maçlara gidebilecek miyim?
Hı hı.
Yani bu konuyla alakalı çok net bir yanıt alınamadı henüz. Kısıtlı sayıda gazetecinin olacağı ifade ediliyor.
Evet.
E, ben açıkçası bana kalsa gazeteciler olmasa da olur. Yeter ki oynansın. Yani biz o maçı bir süreliğine televizyondan da izleyebiliriz.
Peki detaylarını yine konuşacağız tabii Nevzat Dindar'la ve bir bağlantımız daha var şu anda. Erzurumspor'un golcü futbolcusu Pote ve tercümanı Mustafa Bey bizlerle. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Teşekkürler. E, Pote'ye sorumuz şu tabii, klasik soruyla başlayalım. Günleri nasıl geçiyor, neler yapıyor evde?
La question est d'abord, comment ça passe les jours ici? Qu'est-ce que tu fais à la maison? Qu'est-ce que tu fais souvent dans ta journée?
Ben là, maintenant, euh, c'est vrai que c'est le confinement, c'est les entraînements personnels, c'est euh, rester aussi un petit peu à la maison, essayer de, de bien passer ce mois de Ramadan, et puis voilà, on attend.
Şu anda e, aslında bakıldığı zaman bir taraftan karantinadayız, evlerimizdeyiz, çok dışarıya çıkamıyoruz. Bu süreçte elimizden geldiğince e, bireysel antrenmanlarımızı yapmaya çalışıyoruz. E, diğer taraftan e, aynı zamanda Ramazan ayı içerisindeyiz. Bu Ramazan ayını da en iyi şekilde e, geçirmeye çalışıyoruz bu süreçte evimizde.
Peki e, Mehmet Özdilek de muhakkak iletişim halindedir. E, tüm takım keza aynı şekilde. Kendisine veya takıma bir program hazırlandı mı acaba?
On prépare un programme euh, pour tous les joueurs ou bien pour les joueurs comme ça individuels, les programmes
Non, non, on a un programme qui est dans le groupe, on a un groupe WhatsApp où euh, les coachs, les préparateurs nous envoient des programmes régulièrement, chaque semaine, et euh, on essaie de, de le suivre comme, du mieux qu'on peut.
E, zaten bir WhatsApp grubumuz var. E, o grupta antrenörlerimiz, hocalarımız, diğer e, takım arkadaşlarım da zaten o grupta. Oradan bize haftalık düzenli bir şekilde antrenman programları geliyor zaten. Bireysel antrenman programları. Elimizden geldiğince en iyi şekilde o gönderilen programları da bu süreçte yapmaya çalışıyoruz.
Peki, bu arada e, liglerin on iki Haziran'da başlaması planlanıyor. Kendisi bu konuyla ilgili acaba ne düşünüyor? Kaç günlük süreçten e, tam olarak hazır çıkabilir acaba? Hazır olabilir?
Et qu'est-ce que tu en penses en ce moment? Ils sont en train de planifier, genre, toi aussi, si on peut commencer le championnat vers douze euh, juin. Selon toi, qu'est-ce que tu en penses physiquement? Dans combien de jours tu peux être prêt, tu peux commencer à gérer dans le match?
C'est vrai que c'est compliqué, c'est une situation, c'est inédit, c'est compliqué. Euh, maintenant, euh, comme on dit, le foot c'est bien, mais la santé c'est mieux. Donc, euh, personnellement, ça va dépendre un peu de chacun. D'habitude, avant une saison, on a besoin de un mois à peu près de préparation. Donc là, peut-être si on a une date de reprise, on pourra un petit peu se situer. Mais pour l'instant, on ne sait pas du tout. Et moi, personnellement, j'ai jamais vécu ça, donc je ne peux pas vous dire. À part que je vais essayer de m'entraîner le maximum pour être prêt.
Yani bu kişiden kişiye farklılık gösterebilecek bir durum. E, fiziksel olarak e, müsabaka dönemine hazırlık. E, ama şu anda kabaca bir şey söylemek gerekirse aşağı yukarı bir aylık bir süre gerekiyor diyebilirim. Ama daha önce tabii hiç böyle bir şey yaşamadık. Lig oynanırken bir anda durduruldu. Ondan sonra tekrardan hazırlık dönemi, yeniden işte e, müsabaka dönemine e, başlama gibi bir şey daha önce yaşamadığımız için e, şu anda gerçekten bir şey söyleyemiyorum ama e, en azından e, bu süreçte e, liglerin başlayacağı tarih kesinleşirse ya da bununla alakalı bir şey açıklanırsa biz de ona göre antrenman programlarımızı şekillendirebiliriz. Ne zaman başlayabiliriz, ne zaman başlayamayız diye bunları da düzenleyebiliriz diyorum.
Peki bu arada hedef tabii muhakkak ki Erzurumspor'la Süper Lig. Bu sene de Pote takımı için çok iyi işler yaptı. Adana Demirspor'la da Süper Lig'e çok yaklaşmıştı ama olmadı. Erzurumspor'la acaba bu olur mu? Düşüncesi nedir?
C'était vraiment trop proche de monter en Ligue un, mais tu n'as pas pu faire ce. Qu'est-ce que tu en penses cette année? Tu vas réussir cet objectif en fait ici à Erzurum?
Inch'Allah, Inch'Allah. Je... En tout cas, on était bien parti, on était bien, on est encore bien situé, on est deuxième. Plus les saisons passent en Turquie, dans cette division, plus c'est difficile. Mais Inch'Allah, j'y crois, et si on doit reprendre, eh ben, je pense que Inch'Allah, on va tout faire pour y arriver.
Evet.
Et voilà.
Ve inşallah sezon sonunda bunu başaran taraf olacağız. Bunu burada yaşayacağız, ümit ediyorum. Ee, sezon başından beri aslında iyi bir çıkış yakaladık. İyi bir tablo çizdik e, ligin bu e, sürecine kadar. Bundan sonra da e, eğer lig başlarsa yine bu e, süreci devam ettirip sezon sonunda da şampiyon olmak istiyoruz. E, bak her senede lig aslında diğer senelere kıyasla zorlaşıyor. Onu da söyleyebilirim.
Peki Mustafa Bey, son olarak Pote'ye şunu da soralım. Kendisinin bizlere ve bizi izleyenlere vermek istediği, söylemek istediği bir mesaj var mı?
Est-ce qu'il y a un message que tu veux passer aux gens, aux gens qui regardent en ce moment?
Non, passer euh, un bon ramadan, déjà c'est important. La santé, continuez à vous entraîner, continuez à respecter les règles d'hygiène pour qu'on en finisse avec euh, ce virus. Inch'Allah, on va tous prier pour qu'on reprenne nos activités, tous, que ce soit le foot ou toute la vie, que nos activités reprennent normalement, Inch'Allah.
Ee, öncelikle herkese bu Ramazan ayını en iyi şekilde e, geçirmelerini temenni ediyorum. Diğer taraftan umut ediyorum ki bu virüs kısa zamanda e, bitecek. Herkes, sadece futbol sektörü değil, herkes kendi işine en kısa zamanda ümit ediyorum ki dönecek. Normal hayatımıza döneceğiz. E, buradan e, bunu temenni ediyorum bütün izleyenlere.
Peki çok teşekkür ederiz Pota'ya yayınımıza katıldığı için ve size tabii. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı.
Bye bye. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Ee, T F F birinci Lig'de de heyecan tüm hızıyla devam ediyordu değil mi? Programda tahminler yaparken bir anda nereden nereye
Kesinlikle öyle. Yani orada bir Hatay bir ara alıp başına gitmişti ama sonra puan kayıpları yaşadılar.
gitmişti? Evet, evet.
Bursa'nın toparlanması lazım. Yani bayağı bir takım Adana Demir, Karagümrük, Erzurum.
Hı hı.
Hakikaten de iyi takımlar var. İyi takımlar var ve ikinci takımın hangisi olacağı merak konusu. Hatay sanki çıkacak gibi.
Hı hı.
Playoff'a kalacak takımlar. Akhisar Yılmaz Hoca'yla bir hava yakaladı.
Evet.
Yani ikinci ligde hakikaten bir alt ligde, birinci lig daha doğrusu zor bir lig.
Peki şimdi bir bağlantımız daha olacak sevgili izleyenler. Fatih Karagümrük'ün genç teknik direktörü Ömer Erdoğan bizlerle birlikte. Yayınımıza hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Klasik sorumuzla başlayalım. Evde günleriniz nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz vaktinizi?
Vallahi evde günlerimiz iyi geçti. Biz e, Fatih Karagümrük olarak antrenmanlara gruplar halinde başladık. En son işte federasyonun e, verdiği bilgilerle Temmuz'un ikinci haftasına e, büyük ihtimal başlama düşüncesiyle oldukları için biz de yavaş yavaş gruplar halinde başladık. Zaten daha önce oyuncu kardeşlerimize evde antrenman programlarını vermiştik. Onları takip ediyorduk. E, bir şekilde yavaş yavaş başladık. Tabii ki bu süreçte e, gruplar halinde başladık. Sosyal mesafeyi koruyarak oyuncuların e, dediğim gibi e, sağlıklı bir şekilde bu süreci dikkatli bir şekilde atlatmalar için e, başlangıcı yaptık. Ama dediğim gibi tedbirliyiz. Önlemlerimizi alıyoruz.
Hı hı.
Oyuncularımız kesinlikle soyunma odalarını tesiste kullanmıyorlar. Hazır bir şekilde antrenmana geliyorlar, duş almadan geri eve gidiyorlar ve antrenman esnasında da zaten ikili mücadeleye girmeden sırf koşu ve işte teknik anlamda bazı çalışmalar yaparak bir şekilde oyuncularımızı yavaş yavaş hazırlamaya başladık.
Peki liglerin de on iki Haziran'da başlaması bekleniyor. Ee, şunu da sorayım size.
Evet.
Hazır olmak için sizce kaç haftaya ihtiyacı var futbolcuların? Bu arada e, seyircisiz başlama ihtimali de var. Bu şekilde başlarsa ne dersiniz? Bu sizin için bir dezavantaj olur mu? Çünkü çok ateşli bir taraftar grubuna sahipsiniz takım olarak.
Evet, tabii ki e, biz de açıkçası hepimiz futbolu, atmosferi çok özledik ama tabii ki her şeyden önemlisi sağlık. E, bu süreçte de gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, e, Sağlık Bakanımız olsun, sağlıkçılarımız olsun bugüne kadar gerçekten bu krizi çok iyi yönettiler. E, şimdi ben de bir Avrupa'da yetişen ve Avrupa'da büyüyen biri olarak e, orayla kıyaslarsam gerçekten e, bu anlamda biz çok daha ilerideyiz. Bu süreci çok daha sağlıklı bir şekilde yürüttüğümüzü ve geçirdiğimizi e, düşünüyorum. Zaten sürekli yurt dışında yaşayan ailemle de irtibat halindeyim. Gerçekten e, o anlamda çok daha imkanlara ülke olarak sahibiz. E, buradan yine e, Sayın Cumhurbaşkanıma, Sağlık Bakanıma ve bu süreçte gerçekten e, çok riskli e, işte bir durumda bu sürecini yaşayan, işte yardımcı olan sağlık personelimize de